Evet, Bursa'dan yola çıkarak yüz sekiz kilometre mesafede bulunan Orhaneli Büyükorhan'a bağlı Düğüncüler Köyü'ne geldim. Düğüncüler Köyü'ne dört dört buçuk kilometre mesafede bulunan Düğüncüler hamamlarına iniş yapıyorum. Bölge çok methedilen bir yerdi. Daha önce hiç gelme fırsatım olmadı. Ben de ilk defa e, Düğüncüler hamamlarını ziyaret etmiş olacağım. Düğüncüler hamamlarına geldik. Burada e, kaynayan termal bir su havuzları var. Aa, çok güzel. Ne kadar sıcaklığı da otuz üç, otuz üç otuz beş derece gibi diyebiliriz. Sıcaklık aynı mı hepsinde?
Aynı aynı su.
Burası ne zaman yapılmış? bin dokuz yüz seksen dokuzda. Yani yirmi beş Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda bu havuzlar oluşturulmuş.
O otuz üç sene havuzları.
Ama e, havuzları çok güzel yapmışlar. Sıcaklık aynı mı acaba?
O biraz daha sıcak. Aynı ya.
E, hemen hemen aynı yani. Evet, Emet Çayı da bayağı debisi yüksek bir çay ve çok temiz görünüyor. Evet.
Şu anda bulunduğumuz çayır yaz mevsiminde çok fazla kampçıları ağırlayan güzel bir bölge.
Buradan çıkıyor. Ha, o diyor.
Ha, su buradan doğrudan yer altından kaynadığı için çok temiz. Bu evde yaşayan birisi var.
Yaşıyor. Zekeriya var. Eşinden ikisi yaşıyorlar.
Yaz kış aynı seviyede bir kaynak değil mi?
Aynı, aynı. Buradan kaynıyor buradan. Adam elektriğini yaptı. Komple bu. Daha önceleri bu su komple şeyden böyle gidiyormuş. Eşit miktara dağılıyormuş aşağı.
Ha, yayılıyormuş üzerinde.
Yayılıyor.
Yani
Aşağı doğru dere elli metre, şey yirmi otuz metre aşağıda olduğu için su döküle döküle kireçli su zamanla öyle sarkıtlar şeyler oluşturmuş.
yani denizdeki e, travertenler gibi bir, evet, oluşumlar var.
Travertenler gibi olmuş. Oluşumlar, oluşumlar var.
Çok güzel. Evet. Bu kayalardaki şekiller su tarafından oluşturuldu. Belli. Aynı şekilde yukarıda hep su aktığını gösteren oluşumlar var. Evet, derenin kenarına iniyoruz. Emet Çayı'nın kıyısına. Yine yoruldum. Yukarıdan kaynayan su daha önceki dönemlerde olduğu gibi akmaya devam etse burası belki de bölge için çok önemli bir turizm merkezi olabilir. Ah, burada da değirmen varmış. Değirmenin taşı da sapasağlam duruyor.
Herhalde su üstte.
Demek ki o kaynayan suyun akışıyla burada değirmen döndürdüler.
Ah. Buraya geliyor, değirmeni çeviriyor. O şeyin o onun.
Evet. Yukarıda az önce gördüğümüz kaynayan gözenin suyuyla bu değirmen çalıştırılmış zamanında.
Fazla çok yedim.
Ama burası, biz buralarda yüzü, bak buralarda yüzmemiz lazım ya.
Şu balık gölünden çok daha. Gireceğiz. Temiz, çok temiz su.
Çok temiz. Evet, evet.
Buraları kanyoning için, şey için harika.
Çünkü yine o yukarıdaki kaynağın da aşağıya çıkan bir herhalde gözü bu.
Birçok yerden böyle kaynaklar var. Bulunuyor.
Ya şu güzelliğe bakar mısın? <laughs> Ne be, muhteşem ya. Orada da bir kuşun yuvası. Var. Düğüncüler hamamlarının yanında Emet Çayı'na giriyoruz. Ee, soğuk sulara göre kıyafetimizi hazırladık. Ee, ve burada bir yüzme yapacağız. Eğer kıyafetiniz uygunsa, yeterli donanımınız varsa suyun soğuk olması sizi rahatsız etmiyor. Mesela şu anda sırtımızda giydiğimiz neoprenlerin beş milimetre kalınlığında neopren. Ayağımızda yine bu şekilde neopren çoraplar var. Eldivenlerimiz var neopren. Ve üşümemiz söz konusu olmayacaktır. Evet. Şimdi Emet Çayı'nda bir yüzme keyfi yapıyoruz.
Haydi gidelim. Oh.
Haydi.
Oh, oh. Harika ya. Oh, oh. İsmet hocam biraz daha ortaya gidelim mi?
Olabilir.
Bu anlatılır bir duygu değil. Hakikaten aynen yaz serinliğinde girdi, girildiği kadar bir serinlik hissediyorsunuz. O kadar. Burada bir adacık var. O adacığa bir çıkalım bakalım. Evet. Vay, su da götürüyor.
Aha yakaladım. Ha. Çok derin burası. Allah. Harika İsmet abi.
Hemen yukarıda, karşıda görünen köyde Düğüncüler Köyü. Büyükorhan'a bağlı. Biraz yollar virajlı. Gelişi biraz meşakkatli ama gelmeye değer bir yer. Evet, e, Emet Çayı içerisinde gündüz yüzdük, kanyonik yaptık. E, sonrasında da termal havuzlarda zaman geçirdik. Şimdi de hemşerim Yüksel kardeşimle akşam yemeği yiyoruz. Aç bir köpeğin kaburgaları, hayvan o kadar aç ki maalesef. Biz mi yiyeceğiz, onu mu doyuracağız?
Meço.
Yani bilemedik. Çünkü hayvan o kadar aç ki bizden fazla değil. <laughs> Pişsin de ben de yiyeyim diye.
Meço.
Zengin soframız.
Emet Çayı kıyısında geceyi geçirdik. Evet, sabah, sabah kahvaltıdan sonra da hemen çayın kıyısında kahvelerimizi içtik. Pırıl pırıl akan güzel bir akarsu. Düğüncüler Hamamı'nda bugün ikinci günümüz. Hamamın sefasını sürmeye devam ediyoruz. Çünkü bizden başka kimse yok.
Düğüncüler hamamları bölgesinde, yani Emet Çayı'nın kıyısında ikinci akşamı yapıyorum. Arkadaşım geriye döndü. Bu gece burada yalnız kalacağım. Yarın da buradan dönmeyi düşünüyorum. Yani bu güzel doğayı bırakıp gidemedim. Saat şu anda on yedi on yedi. Ocak ayının başlarında olmamıza rağmen, ilk haftasında olmamıza rağmen hava sıcaklıkları mevsim normallerine göre yüksek. Lodos'un etkisiyle hava daha da ısındı. Burada bir köpeğim var. Dünden beri hayvan o kadar aç ki peşimi bırakmadı. Biraz e, görünüverdim, yanıma yaklaşmıyor, uzakta duruyor. Yatıyor musun sen şimdi ha? Yatıyor musun sen şimdi bakalım ha? Oğlum. Bekleyecek misin beni yine bu gece ha? Ver patini bakayım. Ver pati, pati ver. Evet, Düğüncüler hamamlarından sabah saat altı otuzda uyanıp ayrıldım. Şu anda Düğüncüler Köyü'ndeyim ve Düğüncüler Köyü'nde faaliyeti e, Bursa'ya dönüş yaparak henüz daha ortalık aydınlanmadı. E, tamamlıyorum. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde buluşmak dileğiyle esen kalın.